Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Melek'in kırtasiye alışverişini göstereceğiz ve masasına dizeceğiz.
Ve
Evet, merhaba arkadaşlar. Okullar başladı. Melek çok heyecanlı. Melek'in okul alışverişini yaptık. Değil mi Melek?
evet.
Gerçi alışveriş dışında başka şeyler de alındı ama. <laughs>
Top. Ay.
Bakın.
Evet, neler aldın bakalım Melek, göster. Kırtasiye çok kalabalık olduğu için arkadaşlar orada çekim yapamadık. Biz de evde gösterelim dedik.
Şöyle lavabolu bir defter aldım.
Peki onu ne yapacaksın Melek?
Bilmem. Bir şey yaparım.
<laughs>
İçinde bir sürü sticker'ı var.
Ve bir sürü sayfası var.
Hemen göster bakalım anneciğim.
Sticker aldım.
Evet.
Sonra yara bandı aldım.
Evet arkadaşlar, Melek'e çalışma masası hazırlıyoruz. Melek'in çalışma masası yoktu. Artık okula başladığı için.
Bu Meloş'umuza sürpriz.
Artık Melek'e de bir çalışma masası yapacağız.
Bant.
Evet. Boyalarımız, defterimiz.
Bir sürü defter, 3 tane bir sürü dediğimde.
Evet. <laughs> Resim defterimiz.
Silgi.
Ve benim en sevdiğim resim defteri. Kapağı da çok hoşuma gitti.
Evet, güzelmiş. Onlar hep Melek seçti arkadaşlar.
Bir sürü kalemimiz.
Pirit.
Kalem. Daha var bir sürü.
<laughs>
Ismak mendil.
Ismak. Sonra bu ne ben bilmiyorum şahsen.
Onda sayıları öğreneceğiz.
Evet, fasulye ve çubuk fasulye mi oluyordu onlar?
Bunu ben okuma yazma öğrenince bunu okuyacağım.
Evet arkadaşlar, Melek ilk okuma yazma öğrendiğinde kitap okumak için kitap aldık.
Kalemimiz ve pastel boyamız ve kuru kalemimiz var.
Kuru boyalar.
Bu da dosya.
Kuru boyalarımız, evet.
Bu da dosyamız.
Ve benim en sevdiğim yazı tahtası.
Evet arkadaşlar. Aldıklarımız böyle. Birazdan da masamızı düzenleyeceğiz. O zaman da yine görüşelim.
Şimdi asıl bu kutunun içini açıyoruz.
Aç bakalım onu, aç. Aç bakalım. Evet.
Ve
<laughs>
çok tatlı bir çekmece. Biliyoruz.
İlkay da size oradan oradan şeyler veriyor arkadaşlar.
İpuçları.
<laughs>
Dur düz yazayım.
Evet. Bence bunları düzenleyelim arkadaşlar masamıza. Orada da sonra devam edelim, tamam mı?
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Hoşçakalın.
Masa düzenliyoruz şimdi de.
Evet arkadaşlar, Melek'in masası. Hadi bakalım.
Şimdi bence ilk önce şu okul kitaplarını yerleştirmekle başlayalım. Şimdi ya buraya yerleştireceğiz ya da şu aşağı yerleştireceğiz.
Bence çekmece.
Ben bence de.
Aç çekmeceyi. 10.000 tane kitap sığarmıyoruz buraya.
Şunlar bir kalsın. Türkçe kitabımız. Yine Türkçe kitabımız. Yine Türkçe kitabımız ve yine Türkçe kitabımız. İki tanesi yazma, iki tanesi normal Türkçe.
Melek bunları yapabilecek misin?
Bilmiyorum.
Bence yaparsın.
Matematik.
Öyle mi düzenliyorsun İlkay'cığım?
Evet, böyle at, böyle kullansın karışık karışık.
Kendi masana döndürecek.
<laughs> Dur bak.
Arkadaşlar bir gün İlkay masasını da çekelim mi? Eğer İlkay masasını çekin diyorsanız yorum yazın.
Evet, çekelim.
<laughs>
Ya dur ya.
Dur bak.
Çünkü İlkay masasında ben kaybolsam bulamayacaksınız
Ya bir dur.
Bu ikinci kitap bak.
arkadaşlar.
Bunu aşağı koyalım ikinci kitapları.
Güzel düzenliyoruz.
Bu hangi birincisi? Bu kaçıncı kitap? Bu kaçıncı kitap?
O birinci kitap, bu ikinci kitap.
Ama öyle koy da anneciğim. Onları düzenleriz sonra. Şimdilik öyle bir düzenleyelim.
Bu ikinci kitap. Tamam. Birinci kitapları üste koyacağız. Hatta yan yana mı koysak üste sığamaz değil mi?
Anneciğim şimdilik koyalım da onlar daha detaylı olarak yapacağız.
Dur bakayım. Ama bak sığıyor bak. Böyle yerde kaplamaz çok fazla.
Tamam, bunu da buraya koyalım.
Da bence bunu da şöyle üste koyabiliriz şimdilik şöyle.
Hayır, zaten
Evet.
Mükemmel.
Hadi bakalım üzerinde düzenle Melekciğim.
şunları da şuraya şöyle koyalım.
Evet. Evet.
Yara bandı.
Evet. Yeri bandı.
Resim defteri. Melekciğim bunun içine güzel güzel resimler çiz, tamam mı?
Melek çizer.
Bunu şöyle.
Güzel resim yapacağını biliyorum Melek'in.
Şimdi Meloş'un yazı defterleri, matematik defteri ve güzel yazı defteri varmış.
Onları da mı buraya koyacağız?
Evet, evet.
Bu sefer de şöyle koyalım.
Yok, dur. Hangisi daha büyükse ona göre yapmam gerekiyor. Ha, böyle. Sonra şu kitabı şurada kalsın şöyle. Şunları da, bunları da buraya koyacağız zaten.
Tamam, burayı kapatıyorum. Kapattım. Dosyamızı buraya alalım.
Düşme.
Tam ıslak mendil de
Düşme.
Melek'in kalem şeyi vardı, kalemliği. Ondan sonra çöp kovamız vardı. Onları da koyalım.
Ha, öyle bir sürü şeyimiz var. Buraları iyice düzenleyeceğiz.
çöp kovası mı? Çöp kovası mı almışsın?
Evet, almıştınız ya, beyaz benim kulakları da vardı.
Onu kullanmıyorsun. Çöp kutusu olarak kullanabilirsin.
Evet, onun çöp kutusu.
Şu bandı şuraya da atalım.
Birini de kalemlik boya koymak için de kullanabilirsin.
Hayır.
Çantamızı da göster.
Çantamız da böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
10.000 tane yeri var.
Evet, çantamız da böyle ya da kalemliğimiz.
10.000 tane.
Bir de beslenme kutumuz da var aynısı değil mi anneciğim?
Evet.
Şu anda burada değil. Burada bulunamaz da.
Beslenme çantamız da var.
Bunun yeri burası.
Evet arkadaşlar, Melek çok heyecanlı. Değil mi Melek?
Evet.
Bunu şimdi şuraya koyalım.
Melek'e de şimdilik böyle bir masa hazırladık arkadaşlar. Bu da Melek'in çalışma masası olacak.
Olmazsa olmaz. Her böyle alışveriş çıktığımızda Meleğin olmazsa olmaz stickerları.
<laughs>
Olmazsa olmazı.
Onları bir yere yapıştırmaya düşünüyorum, bir yere.
Mesela çoğu şeyi buraya koyuyoruz böyle.
Ama masa üstüne ne koyacağız? Orası çok boş.
Masanın üzerinde düzenleyeceğiz anneciğim daha.
Orası çok boş kaldı ya.
Düzenleriz, düzenleriz, bir şey olmaz.
Gıcıma gitti.
Masanın üzerine de labubumuzu koy. <laughs>
Bismillah.
<laughs> Kalemliği.
Olmaz olmaz benim canım labım.
Oradaki şeylerin de var. Onlardan da koyabiliriz.
Evet, onları da koyalım.
Evet.
Labubu, dur şurada bakayım. Ha, o da orada saklı.
Evet. Labubumuz olmazsa olmaz. Değil mi Melekciğim?
Evet. Arkadaşlar, cesaret madalyam.
<laughs>
Onu oraya yapıştıracağım.
Oraya olmaz anneciğim.
Ya ben de yapıştırırım.
Şuraya yapıştırabilirsin.
Ben bugün niye her şeyi düşürüyorum gerçekten?
Masaüstü bence acayip boş kaldı.
Evet anneciğim. Oraları koyacağız daha. Kalem kutuları koyacağız. Ondan sonra boya kutularını koyacağız. Tamam bebeğim?
Tamam.
Daha bayağı bir hazırlayacağız arkadaşlar. En son halinde size gösteririz.
Şimdilik böyle.
Şimdilik bu kadar.
Burası çok.
Birkaç dakikaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Masayı şimdilik böyle düzenledik. Yani düzenlenme tek benim masam kaldı herhalde. Ablam da düzenlemiş. Herkese okul hayatında başarılı bir yıl diliyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bizimle kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.